De gündeminde.
Kış turizminin gözde merkezi Erzurum bugünlerde cıvıl cıvıl. Şehirde 3 gün süren kış festivali renkli etkinliklerle devam ediyor. Festival kapsamında Dadaşlar Guinness Rekorlar kitabına girebilmek için en uzun başbar denemesi yaptı.
Buzdan heykeller yapıldı. Kent meydanı resim atölyesine döndü. Oyun parkları kuruldu. Ve Dadaşlar rekor denemesi için bar tuttu. Erzurum bu yıl ikincisi düzenlenen kış festivalini doyasıya yaşıyor.
Festivalde 7'den 70'e herkese göre etkinlikler var. Tabii en çok da oyunların, eğlencenin tadını çıkaran çocuklar oluyor.
Güzel ata bindim, gezdim, oyun oynadım, fotoğraf çekildim.
Renkli etkinliklerin başını ise rekor denemesi çekti. Dadaşlar Guinness Rekorlar kitabına girebilmek için bar tuttu. Onlarca metre uzunluğundaki bar ekibi davul zurna eşliğinde soğuğa aldırış etmeden oynadı.
Beklentimizin üzerinde oldu. Şehrimiz adına çok iyi oldu. İnşallah kırmışızdır rekoru.
Festival hem kış sporlarına dikkat çekiyor hem de kayak severlere sezonun başladığını müjdeliyor.
Gerek kış turizmi gerekse yaz turizmiyle beraber inşallah Erzurum hem kendine hem yöresine hem ülke ekonomisine büyük katkı sağlayacak. Bunların adımlarını atıyoruz.
Orman memurları çam nöbetinde. Balıkesir'in Kaz Dağları'nda orman muhafaza memurları yılbaşı öncesi ormanlık alanlarda çam ağacı kesilmesini önlemek için